Merhabalar, ben Armada Gayrimenkul'den Kadriye Aslan. Bugün size tarihi Doğanbey'deki muhteşem portföylerimizi tanıtacağız. Son günlerde yerli ve yabancı turistlerin oldukça ilgisini çeken köyümüz, yatırımcılarımız için de bir fırsat niteliği taşımakta. Aracımızı köyün otoparkına bıraktıktan sonra bu muhteşem yollardan yürüyerek evimize doğru gidebiliriz. Doğal güzelliklerini koruyan, tarihi dokusu bozulmadan korunan bu muhteşem portföylerimizin önündeyiz. Buyurun birlikte bakalım. Köyün en güzel manzarasına sahip 1000 metrekarelik arsamızda 3 adet taş evimiz bulunmaktadır. Bu muhteşem tarihi dokudaki harika portföylerimizi yerinde görmek için aşağıdaki telefon numarasından beni arayabilirsiniz.